Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Bu programda yabancı basında yer alan Türkiye ile ilgili gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Haydi hemen başlayalım. Avustralya'nın önemli gazetelerinden biri olan The Guardian'da yer alan bir habere göre Türkiye, gelecek yıl düzenlenecek olan dünya çapında büyük bir iklim zirvesine yani COP otuz bire ev sahipliği yapmak için Avustralya ile yarış halinde. Haberde Bonn'da gerçekleşen Birleşmiş Milletler iklim toplantılarında bu konuda bir karar alınamadığı belirtiliyor. Türkiye ve Avustralya'nın bu prestijli organizasyonu düzenleme hakkı için sıkı bir yarış içinde olduğu ifade edilirken Avustralya Başbakanı Albanese'nin diplomatik çabaları artırması gerektiği vurgulanıyor. İklim zirvesi gibi küresel öneme sahip bir toplantıya ev sahipliği yapmanın bu ülkeler için yalnızca siyasi değil, aynı zamanda lojistik anlamda ciddi bir çaba gerektirdiği de dikkat çekici bir şekilde aktarılmış. Türkiye'nin bu konudaki girişimleri oldukça merak uyandırıcı. Şimdi Yunan basınına odaklanıyoruz. Bugün Yunan basınında Türkiye'ye dair pek çok farklı konuya yer verilmiş. Öne çıkan haberlerden ilki basketbol dünyasından. Avrupa basketbolunun yıldızlarından eski Anadolu Efes oyuncusu Vasilije Micić'in transfer süreciyle ilgili spekülasyonlar Yunan spor medyasında geniş bir şekilde ele alınmış. Fenerbahçe'nin de bu transferde adı geçerken oyuncunun Avrupa'ya mı döneceği yoksa Phoenix Suns ile mi devam edeceği tartışma konusu olmuş. Türk basketbolundaki başarıların böylesine konuşulmaya devam etmesi diğer ülkelerin de dikkatini çekmiş durumda. Fenerbahçe'nin girişimlerinin nasıl sonuçlanacağını biz de yakından takip edeceğiz. Bir diğer önemli başlık, Türkiye ile Libya arasında devam eden enerji anlaşmaları. Yunanistan bu işbirliğinden endişe duyduğunu açıkça dile getirmiş durumda ve Yunan medyasında bu anlaşmaların hukuki boyutlarının tartışıldığı görülüyor. Özellikle bu işbirliği Atina açısından bölgedeki dengeler üzerinde bir tehdit olarak algılanıyor ve Yunan devlet yetkilileri Türkiye'nin bu faaliyetlerinden rahatsız olduklarını belirtiyor. Türkiye'nin enerji alanındaki stratejik ortaklıklarının pek çok farklı coğrafyada gündem yaratması oldukça dikkat çekici. Şimdi biraz da turizmden bahsedelim. Yunan haber kaynakları Türkiye'nin geçtiğimiz yıl uluslararası turizm gelirlerinde yüzde altılık bir artış sağladığını ve bu gelirin dokuz virgül dört milyar dolara ulaştığını belirtiyor. Türkiye'nin turizmdeki bu başarısının komşularını oldukça etkilediği bir gerçek. Zengin tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel çeşitliliğiyle Türkiye her yıl milyonlarca turisti ağırlamaya devam ediyor. Bu başarıya katkı sağlayan tüm emek verenleri bir kez daha tebrik edelim.
Son olarak Yunan basınında yer alan bir ekonomik analizden söz etmek istiyorum. Yunan medyası Financial Times'ın ekonomik bir değerlendirmesine atıfta bulunarak Türkiye'nin ekonomik zorluklar içinde olduğunu ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uluslararası arenada etkili bir şekilde hareket ettiği görüşünü paylaşmış. Erdoğan'ın ip üstünde bir yürüyüş yaptığı metaforu ile Türkiye'nin dengeli bir şekilde ekonomi ve dış politikayı yönetmeye çalıştığı ifade edilmiş. Yunanistan basınının bu analizleri bazen övgü, bazen de eleştirilerle şekilleniyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü Dış Basında Türkiye programımızın sonuna geldik. Türkiye'nin uluslararası arenada nasıl bir yer tuttuğunu ve dünya basınında nasıl göründüğünü sizlere aktardık. Yarın yine yeni haberlerle karşınızda olacağım. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.
Fason Radyo.